Kanalımıza abone olmayı, videoları izlemeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Balıkesir'in Burhaniye ilçesine bağlı Ören Mahallesi plajı, gün batımı manzaralarıyla adeta kartpostalları aratmıyor. Vatandaşlar, bu benzersiz manzara karşısında cep telefonları kameralarıyla fotoğraf, video çekerek eşsiz görseller elde etti.
Buraya bak Fatma.
Gün batımının renkleriyle boyanan Ören Mahallesi plajı, ziyaretçilere büyüleyici bir deneyim sunuyor. Sıcak tonlara sahip turuncu ve pembe renklerin yer aldığı gökyüzü, denizde kusursuz bir uyum içerisinde kartpostallık görseller sunuyor. Bu eşsiz manzarayı yakalamak isteyen vatandaşlar, cep telefonlarının kameraların kullanarak unutulmaz anılar biriktirdi. Kimileri sadece gün batımını kaydetmekle yetinmezken, bazı vatandaşlar da özçekim yaparak bu muhteşem manzarayı fotoğrafladı. Plajda yapılan özçekimler, gün batımının muhteşem renklerini yansıtırken, vatandaşların keyifli anlarını da gözler önüne serdi. Ören Mahallesi plajının gün batımı manzaraları, doğa severlerin ve fotoğraf tutkunlarının ilgisini çekmeye devam ediyor. Her gün farklı bir görsel şölen sunan bu plaj, ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim yaşatıyor.